Evet abi.
Evet saygıdeğer takipçilerimiz, bu duvarların kabarma sebebi altının yağlı boya olması. Yağlı boyanın üstüne de dönüşüm vurulduğundan dolayı dönüşümü vuran arkadaş zamanında vurmuş da buna bir kaliteli boya vursaydı bu sıkıntı başımıza gelmezdi. Bu işlerde dönüşüm astarı vurulduğu zaman boyanın en kalitelisini vurmak lazım. Boya ne kadar kaliteli olursa dönüşüm astar üstünde o kadar ileriye dönük gelen boyalar zemini sağlam tutar. Saygılar sunarım.
Evet. Doldurmaya devam Mehmet Bey. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün kabaran yerleri soyduk. Bugün kabaran yerleri soyduk.
Bugünkü yaptığımız iş kabaran yerleri komple kavlattık. Biz buna saten karışımlı sıvı alçı uygulaması yaptık. Direkt sıvı uygularsak yine işimiz ileriye dönük sakat olur. Bu yarına kadar kuruyacak, 24 saat üstünden geçecek. Biz buna bir saten alçı uygulaması yapacağız. Ondan sonra zımparası, polizolan astarı ve boya aşamasına getireceğiz. Tertemiz bir işimiz o zaman çıkar. Başka türlü çıkmaz bu işler.
Evet. Aynı şekilde öteki odamızda da kabarıklar var. Görüyorsunuz hepsini soyduk. Buradaki ben buraya daha önce de montama attırmıştım başka bir ustaya. Sonra Mehmet Bey geldi. Kabaran yerleri tek tek soydu. Buralara sıvamızı çektik. Parça parça. Aslında biz normalde Mehmet Bey'e yaptıracaktık ama işleri dolu olduğu için yaptıramadık. İşimiz de acildi. Bir önce de oturmamız gerekiyordu eve. Ama maalesef onu yaptırdıktan sonra yine de patladı boyalar. Mecburen yine Mehmet ustamıza ihtiyacımız oldu. Artık o da bizi kırmadı sağ olsun. Akşam vakti geldi şimdi işini gücünü bırakıp bizi bu dertten kurtardı. Yoksa yeni sıfır boyanmış evim görüyorsunuz. Daha sıfır tertemiz boyanmış evim. Daha evim eşyaları duruyor, taşınmışım. Ve mahvolduk arkadaşlar. Görüyorsun duvarlar komple kabaran yerleri şu anda hallettik. Kazılık. Gerisi Allah kerim.